Merhaba, bugün sizlere WooSözleşme eklentimizi tanıtacağım. Bildiğiniz üzere ürün veya hizmet satışı yapan e-ticaret sitelerinde tüketicinin korunması hakkında kanun uyarınca zorunlu olarak bulundurulması gereken hukuki metinler vardır. Bu metinlerin ayrıntıları Mesafeli Sözleşmeler Yönetmeliği ile ayrıca düzenlenmiştir. Bu hukuki sözleşmelerin e-ticaret platformlarında ürün ve hizmet satışı yapılırken alıcı veya müşterileriniz tarafından onaylanması şarttır. İşte WooSözleşme eklentisi ile ödeme formunda veya kullanıcı kayıt formunda sözleşmeleri kendi şablonunuzla düzenleyerek müşterilerin ya da kullanıcılarınız için oluşturabilir, gösterebilir, onaylatabilir ve saklayabilirsiniz. Ayrıca bunu çok dilli desteğine sahip multi-language sitelerinizde de yapmanız mümkün. Şimdi alışveriş sitemize gelen müşterimize ödeme formunda mesafeli satış sözleşmesini nasıl gösterdiğimizi inceleyelim. Sitemize gelen müşterimiz beğenmiş olduğu ürünü sepete ekler. Daha sonra sepete eklemiş olduğu ürünü için ödeme sayfasına gider. Ödeme sayfasında fatura ve sipariş detaylarını doldurduktan sonra siparişini onaylar. İşte siparişini onaylamadan önce e-ticaret siteleri için yasal bir zorunluluk olan mesafeli satış sözleşmesi tam da burada karşısına çıkmaktadır. Eğer müşterimiz sözleşmeyi onaylamadıysa ödeme sayfasında bir uyarı alır. Siparişini tamamlamak için mesafeli satış sözleşmesini okudum ve kabul ediyorum şeklinde onaylaması gerekmektedir. Müşterimiz eğer isterse mesafeli satış sözleşmesi metnine altta açılan menü üzerinden ulaşabilir. Daha detaylı bir şekilde sözleşmeyi okumak isterse sözleşme metnini yeni sayfada göster ibaresine tıklayarak sözleşme metninin tamamına tek bir sayfada ulaşması mümkündür. Mesafeli satış sözleşmesini okudum ve kabul ediyorum sekmesini tıkladıktan sonra siparişini onaylayabilir. Şimdi ise alışveriş sitemize gelen yabancı müşterilerimize ödeme formunda mesafeli satış sözleşmesini nasıl gösterdiğimizi inceleyelim. Sitemize gelen müşterilerimiz beğenmiş oldukları ürünü sepete eklerler. Daha sonra sepete eklemiş oldukları ürün için ödeme sayfasına giderler. Ödeme sayfasında fatura ve sipariş detaylarını doldurduktan sonra siparişlerini onaylarlar.
Eğer müşterimiz sözleşmeyi onaylamadıysa ödeme sayfasında uyarı alır. Müşterimiz siparişini tamamlayabilmesi için mesafeli satış sözleşmesini onaylamak zorundadır. İşte siparişini onaylamadan önce e-ticaret siteleri için yasal bir zorunluluk olan mesafeli satış sözleşmesi tam da burada karşısına çıkmaktadır. Mesafeli satış sözleşmesini okudum ve onaylıyorum kutucuğunu işaretlemek zorundadır. Mesafeli satış sözleşmesini isterse detaylı bir şekilde inceleme şansına sahip. Eğer bu kutucuktan okumak yerine mesafeli satış sözleşmesini yeni bir sayfada okumak istiyorsa bu seçeneği de kullanabilir. Şimdi de internet sitemize gelen kullanıcılarımız için kullanıcı kayıt formunda kullanıcı kayıt sözleşmesini nasıl gösterdiğimizi inceleyelim. Sitemize gelen kullanıcılarımız sayfamıza kayıt olmak veya giriş yapmak için hesabım sekmesini kullanırlar. Hesabım sekmesine tıkladıklarında karşılarına giriş yap ya da üye ol seçenekleri çıkar. Sayfamıza ilk defa üye olacak kullanıcılarımız için e-posta adreslerini girmeleri ve bir parola oluşturmaları gerekmektedir. Sayfamıza kayıt olabilmeleri için kullanıcı kayıt sözleşmelerini okudum ve kabul ediyorum kutucuğunu onaylamaları gerekmekte. Kullanıcılarımız isterlerse kullanıcı kayıt sözleşmesi üzerine tıklayarak sözleşmenin detaylarına ulaşabilirler. Ayrıca sözleşme metnini yeni bir sayfada görme imkanı da bulunmaktadır. Kullanıcılarımız kullanıcı kayıt sözleşmesini okudum ve onaylıyorum kutucuğunu işaretledikten sonra sayfamıza üye olabilirler. Aynı şekilde internet sitemize gelen yabancı kullanıcılar da sitemize üye olmadan önce kullanıcı kayıt formundan kullanıcı sözleşmelerini kendi dillerinde kolayca inceleyerek onaylayabilirler. Şimdi de sizlere WooSözleşme eklentimizin kurulum ve kullanımını anlatacağım. Eklentimizi satın alıp bilgisayarımıza indirdikten sonra internet sitemizin yönetim paneline giriş yapıyoruz. Eklentiler ve yeni ekle sekmesinden eklentimizi kuruyoruz.
Eklenti kurulumu tamamlandıktan sonra eklentimizi aktifleştirince yönetim panelinde sözleşme şablonları ve sözleşmeler adında iki yeni sekme geldiğini göreceksiniz. Öncelikle müşterilerimize göstermek istediğimiz sözleşmeleri oluşturmamız gerekiyor. Bunun için sözleşme şablonlarından yeni ekle diyerek şablonumuzu oluşturuyoruz. Öncelikle şablonumuza bir başlık veriyoruz. Ben sözleşmeme mesafeli satış sözleşmesi başlığını verdim. Daha sonra sözleşme metnimizi buraya yazıyoruz. Sözleşme metnimizi oluştururken eğer istersek sipariş değişkenleri ve kullanıcı değişkenlerini sözleşmemiz içerisine kolayca kopyala yapıştır yaparak müşterilerimizin veya kullanıcılarımızın bilgilerini sözleşmemize göstermemiz mümkün. Sözleşme metnimizi oluşturduktan sonra güncelle diyerek sözleşme şablonumuzu oluşturmuş oluyoruz. Sözleşme şablonlarını oluşturduktan sonra sıra sözleşmelerimizin tür ve kullanım özelliklerini tanımlamaya geldi. Bunun için sözleşmeler sekmesine tıklayarak daha önce oluşturmuş olduğumuz sözleşme şablonlarını listeliyoruz. Yeni sözleşme ekle kısmından sözleşmemizin ismini ve bununla birlikte ekstra vermek istediğimiz detayları bu bölümlerde yazarak gösterebiliriz. Şablon olarak kullanacağımız sözleşmenin hangi sözleşme olduğunu seçiyoruz. Az önce oluşturmuş olduğumuz mesafeli satış sözleşmesini kullanmak istiyorum. Ve tür olarak da satış sözleşmesi olarak seçtiğimde ödeme formunda göstermiş bulunuyoruz. Zorunlu kısmını işaretlediğimde müşterilerimiz ya da kullanıcılarımız bu formu mutlaka onaylamak zorundadırlar. İstersek şablon olarak kullanılsın seçeneğini de seçebiliriz. Yeni ekle dediğimizde artık mesafeli satış sözleşmesi yeni bir sözleşme olarak eklenmiş durumda.